Abi böyle bir şey yaparsa ben vallahi billahi geçemem. Gözlük çıkartacağım. Niye Skybrush'a şey yapamıyorum abi?
Sana dedik ya.
Aa! Örümcek! Ee, sakın! Neredeyim ben?
İçeri mi?
Ananı s- Al şunları.
İçeri Asansör.
Al şunları. Al şunları.
Asansör çıkarma çıkarma.
Hayır. Seni görmüyorum zannediyorsun değil mi? Ha? <laughs> Emre! Her tarafta şey var. Aa! Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım.
Ver ver ulan besler ulan.
Ulan biz! Aca! Oo, başım döndü.
Ne haber?
E Harun Bey, sizi bir alabilir miyiz acaba?
Ee,
Ee, oradan. V R'ın tarihçesi nedir?
V R sanal gerçeklik.
the world, children,
We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. There's a choice to make it. We're saving our life. Oh, V R.
koyayım Rıdvan abiye dönüşüyorum.
Harun Bey, biz de V R'ın tarihçesini öğrenmek istiyoruz. Bu küçük kardeşim de elinde V R gözlükle size bu soruyu sormamı istedi. V R nedir?
Dijital bir dünya ve bu dijital dünyada da eskilerde oyun konsoluyla, daha sonrasında PlayStation bir, iki, üç, dört şu anda oynadığımız oyunları üç yüz altmış derece gerçek o anı hissederek, yaşayarak
Ee, benim gibi yükseklik korkusu olan... Hacı abla, senin var mı yükseklik korku?
Benim Allah korkum var. V R buna bir çare bulabilir mi?
Bu şu an oynayacağımız oyun ismi ne? Var mı bir ismi? Richie's Plank. Vay.
Duygus migren ne zaman çıkar peki?
yükseklik korkusu olanlara ve ayakların yere basarak üç yüz altmış derece seni gerçekten bir gökdelenin uçurumunda, kenarında hissedercesine bir ortama sokacağız.
Enes Batur şarkısı gibi.
Orada göreceğiz neler yaşayacaksın.
O zaman abi hız kesmeden şu oyuna bir girelim. Benim yükseklik korkum var. Sen ne yapıyorsun ya?
Sadece bu gözlüğümüz var ve iki tane kontrolörümüz var.
Bu gözlüğümüz var. Evet.
Bu arada bu gözlüğe Atasun Optik ananın ki.
Niye kaydırmalı aldın? E, hocam steril ettik değil mi?
Ee,
Koşullarımıza göre.
bunu kendi koşullarımıza göre hem ayrıca bu maske kısmını hem de Oculus cihazımızın kendisini steril etmiş bulunmaktayız. Hiçbir problemimiz yok.
Okey, o zaman hayırlı olsun deyip gözlüğü takıyorum.
Şey dermişim. Korona. Ay pardon. Evde kal Türkiye. Bzzt.
Gözlüğü takar takmaz oyun başlayacak mı? Pezevenk, dalga mı geçiyorsun? Ee, daha açılmadı. Oha.
İstersen burayı öncesinde çekip de ekleyebilirsiniz o hani.
Seni görmüyorum zannediyorsun değil mi? Ha? Neredesin? Oha, vallahi görüyorum seni. Zemin seviyesini onaylı mı diyeyim? Oha, görüntü nerede? Ne yapıyorum? Oyun alanını belirle.
Korsan oyun mu aldın lan sen? Cihazımı kırdırdın.
Sabit sınıra geçti. Tamam, bir onu onayladı.
Oha! Aa şey. Kelebek. Ark Aa asansör.
Yürüyebilir miyim?
Biraz etrafa bak, ne görüyorsun bana onları anlat.
Bak uçuşan martılar.
Şurada Maslak bin dört yüz elli üç var sağ tarafında, görüyor musun?
Bir şey diyeceğim, burası İstanbul olabilir mi? Richest Plank Experience, tamam doğru yerdeyiz. Arabalar gelip geçiyor. E, ne yapayım ben şimdi?
Takıl.
Asansöre binebilirsin.
Are you sure want to recenter?
Basmayacaktın ona işte. Dön arkanı.
Asansör arkanda, aynen. Bir asansöre sola doğru bak.
Tamam yavaş.
Do not touch.
Aynen ona bir dokunabilirsin bakalım.
Dokunma baba.
Aa ne?
Ha.
Plank Hero Academy Skybrush Ground.
Öyle.
Orası değil.
Ne oldu? Gülme s*** belanı ha.
Şu an bak korona yüzünden evden çıkamayan dedeme oyun oynatıyormuş gibi hissediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Sen var ya.
Niye ben şey yapamıyorum, seçemiyorum?
Parmağına dokunsan abi.
Parmağını dokunma be. Dey dey şöyle dey.
Sen sen hakaret mi ediyorsun? Gör.
Parmağınla dokunsana.
Serçe parmağın abi orada.
Sen abi görmüyor musun?
Sen benimle geçiyorsun.
Yemin ederim middle finger up yazıyor. Orta parmağınla dokun.
Do not touch diyor. Niye Skybrush'a şey yapamıyorum abi?
Bunlar
Vur vur.
ah.
Abi yapmayın. Abi.
Ne oluyor? Sana dokunma dedik ya.
Aa! Örümcek! Belanı ha! Ee, sakın! Neredeyim ben? Hey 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 hey! Abi!
Çıkarma.
Gözlük çıkartacağım!
Çıkarma, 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 çıkarma.
Gözlük çıkartacağım!
Çıkarma, sakın çıkarma, sakın çıkarma.
Hayır! Ana git!
Hayır, hayır.
Git! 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 Senin. Emre! Örümceği görmedin sen. Abi böyle şey...
Yapayım ben istersen. Ya da dur sana öğreteyim abi.
Böyle bir şey mi yapıyorduk ya?
Bak tam oldu tam. Salon iyiymiş ha. Vaa.
Şu an gördüğün alanda paylaşım kısmını görüyor musun? Kütüphane göreceksin. Aşağı doğru bak. Biraz alt tarafa.
Şurada kütüphane var.
Heh, orada mı var?
Aynen.
Kütüphane yazıyor.
Evet.
Bak kütüphane.
Kütüphane kısmında paylaşım yazan bir yer var. Paylaşım diye bir şey. Görüyor musun? Sol tarafta hemen kütüphanenin yanında. Kütüphane yazısının hemen yanında ya da sağında.
Kütüphane yazısı var mı? Kumanda gerekiyor diyor. Devam diyorum. Aa! Git! Ne geçiyorsunuz ya? Ya!
Ali Bey nasılsın?
Git!
Az önce ne gördüğünüzü bize anlatır mısınız?
Abi! Ya beni gökyüzüne çıkar röportajını ya. Sesim kısıldı abi, yapmayın.
Ali Bey, beni gökyüzüne çıkar derken nasıl bir şeyden bahsediyorsunuz?
Oğlum sen farkında değilsin galiba.
Zirvesiz mi olmaya çalışıyorsunuz?
Abi ne olur şey yapın ya. Öldü mü örümcek?
Abi baştan baştan.
Aslında ne oldu?
Öyle.
Hayır hayır abi.
Baştan abi, hayır ya. Ya abi adam bir şey diyor, hayır ya.
Abi hayır abi lütfen. Bakın bakın.
Ya bokunu çıkar, hayır ya.
Bakın korkunç diyorum.
Ayağın yere basıyor. Buradayız. Biz biziz. Burada bir örümcek yok.
Abi ama öyle değil ya.
Abi saçma
Ortada yok.
Bak abi gel.
sapan konuşma ya.
Öyle değil.
Bir şey yani.
Sen kimsin biliyor musun?
Öyle bir şey yok.
Sen
Savaşçısın amına koyayım.
Hay amına kodum Cilalı İbo'su ya.
bu görevi senden başkası yapabilir mi ulan?
Bir adım ileri gel.
Abi gelmeyecek değil mi bir anda bir şey?
Yok yok, bir anda bir şey gelmeyecek.
Lan yok.
Şu an tekrar başa dönecek. Sadece şurada başla. Bir.
Ha?
Abi bir şey diyeceğim.
Tamam.
Yine aynı yer.
Ya ablacığım iki tane örümcek üstüne doğru gelecek. Tekmeyi koyacaksın, devam edecek oyun.
Sonra yukarı kata çıkacaksın zaten.
Dön asansöre. Buraları biliyorsun. Buralar senin muhitin. Az önce bu asansörde fink attın sen.
O asansöre binip aynı yere Do not touch kısmına tekrar bir dokunup üç kere altıya basmak gerekiyor Ali.
Abi niye ya? Sen Abi böyle bir şey yaparsa ben vallahi billahi geçemem. Örümceğini ya. Oğlum yapma.
Bir şey yapmıyorum ya.
Yapma yapma.
Tamam.
Mesut bak vallahi dokunma ya.
Yapmayacağım bir şey.
Mesut dokunma diyorum oğlum ya. Ya amına koyayım korkuyorum ya. Bak.
Tamam devam.
Hayvan ol hayvan. Abi bak yapma. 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 Bak Mesut ben bunu böyle oynayamam.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Dokun. Abi bas oraya bas. Tuşuna bas.
Örümcek, örümcek geldiğinde kaçarım. Kim Azer Bülbül.
Girdin mi asansöre?
Senin ağzına sıçarım. Neredesin? Duvarda mıyım? Neredeyim?
Bak oraya aynen Do not touch yazıyor bak, görüyorsun.
Kulağıma vurdum ve sol kulağım duymuyor şu an.
<laughs> Bak devreye ne girdi? Acındırma paketi.
Abi de, bak sol kulağım vallahi duymuyor şu an.
Çok gel bak, elini ben tutacağım şu an, korkma. Bu benim. Tamam mı? Bu amına koyayım ya.
Bu dokunma lan.
Ben böyle bir adam görmedim ya.
Kumandayı evet. altıya bir, altıya
Bas şimdi abi, tetik var.
Bas bas.
bir, altıya ama altı.
Tetik var, tetik elinde.
Abicim tetik tetik tetiğe bas.
Ya neredesin? Çok biliyorsun değil mi V R'ı? Kars'ta V R oynuyordunuz çünkü.
Abi panik yapma.
Abi duvarda bak yapmayın. Allah ne olur yapmayın ya. Korkuyorum diyorum ya. Allah Allah. A acizliğe bak. Gözümde V R gözlük. Korkuyorum diyor. Neredeyim ben?
Baba içeri gir. Beni dinle. Kimse başka komut vermesin. Yavaş bak yavaş.
Aa!
Yavaş, panik yapma. Elindeki controller senin elin gibi düşün.
Bak bir tane bastın sadece.
Ve tetiğe bas. Tetiğe.
Evet.
Heh tamam.
Tamam.
Gözlüğü sakın çıkarma. Gözlüğü sakın çıkarma. Asansöre, asansöre bin.
Ananı s**. Ananı s**.
İçeri gir.
Al şunları.
<laughs> Asansöre bin.
Al şunları. Al şunları.
Asansöre çıkarma çıkarma.
Hayır. Hayır abi. Ben örümcekli örümcekli oynayamam ya. Hayır.
Hayır hayır ya devam edeceksin ha.
Oğlum korkunç.
Abi.
Beni gökyüzüne çıkartacaksınız ya.
Çıkacaksın. İki tane örümcek atlayacaksın ya.
Abi şuraya iki tane örümcek var. Öldüreceksin, çıkacaksın.
Abi öldüremiyorum. Korkuyorum.
Korkuyorum, araknofobiya, korkuyorum. Korkuyorum.
Araknafobya örümcek fobisidir.
Fobya, örümcek fobisidir. Dokunduğun yer Swiss Otel lobisidir.
İki tane örümcek, iki tane ya.
Yalnız
Vurun ha! Vururum! Siz manyak mısınız ya? Abi taşak geçtiğimi zannediyorsunuz. Gözlüğü taktığın an amına kodum örümceği orada.
Evet. Bilal Hancı buraya gel.
De siktir hadi. Hayır ben beni abi beni
Ee, Sayın Bilal Bey. Niye varsın?
abi beni gökyüzüne alın.
Brezilya'dan yeni döndün. Hayat nasıl gidiyor?
Abi bakın ben örümcekten
Gözünü kapa, gözünü kapa. Kapa gözünü. Kapa gözünü.
ananı o yukarı aç gözünü diyen, o yukarı aç,
Kapa gözünü. Aç gözünü seyret. Tek kapat gözünü.
o yukarı aç gözünü bir şey yok diyen, ey ey ey, ey ya Rabbim, siz benim dalga geçtiğimi falan zannediyorsunuz ama yok.
Sakın gözünü açma. Sakın.
Açmayacağım, açmayacağım, açmay açmayacağım.
Sakın açma. Sakın açma. Ha?
Ananı s**eyim. Oo!
Şivene ne oldu?
Peki bir şey diyeceğim. Ben gidip o telefonu açar mıyım?
Bir dakika dur. Hamdi Bey arıyor. Açacaksın tabii. Bekle.
İçerideyim.
Sesimi duy. Bu benim.
Evet.
Sağ ayağını at. Tahta var önünde. Aa, sağa doğru. Şöyle bak. Şuraya. Hah, at ayağını üstüne çık. Çık onun üstüne. Çık. Çık. İlerle. Heh. İlerle üstünde. Hop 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 hop. Allah! Allah! Allah dur.
Sen ne yapıyorsun lan? He? Sen ne yapıyorsun? İp...
Dur.
Siktir git.
Dur.
Aa kanyon.
Dur.
Be.
Al bak. Önündeki telefonu elini uzat. Önünde.
Onu ah ah. Ananı avradım. Benim için V R deneyimi bitmiştir. Sen benim son yaşadığımı biliyor musun? Abi.
Ali Bey merhaba.
Ya bir şey diyeceğim bak oğlum.
Nerelisiniz?
Ya abi bir şey diyeceğim. Bak bu olay V R M R falan filan değil.
Son yaşadıklarınızı duyabilir miyim?
Oğlum sen manyak mısın ya? Tahtın üzerinde diyorsun. Tahtın o telefonu açmak yokmuş.
Teşekkürler. Ali bak bu bir tahta, sokacağım bunu sana.
Kerim ama.
Gördün mü sistemi nasıl kapattı? Böyle yaptı. Kerim ama.
Oğlum tahta gidince asansör de gidiyor, büyük büyük boşluğun içine düşüyorsun ya.
Şimdi baba bak durum şöyle. İlk oyunu oynayamadın.
Oynayamadım değil.
Oynayamadın göt korkusuna. Abi oynayamadın.
Korkularıma yenildim. Doğru kullan, tabirini otur.
Of tabiri mabiri bırak artık. Oynayamadın ya, efendi gibi kabul et. Mızıkçılık yapma bir boka da. Bunu geç. Roller coaster etabı bu. Çok basit bir şey.
pardon.
Sayacağım her şeyi.
Şu an görüyor musun? Devam et. Çık. Hiçbir şey çıkmıyor mu?
Aa, benim ellerim var, gerçek ellerim.
Nasıl yani?
Şu an kendi ellerimi görüyorum lan. Ne, ne yapayım abi? Neredeyim? Epic Roller Coaster.
Baba korktuğun an gözünü kapat yeter.
Seçtim. Klasik mi, race mi, shooter mı?
Aynen. Klasik seç.
Bu araba olmaz. Geç. Bu olmaz. Geç. Noel Baba'yı geç. Play. Aa, şeyin içindeyim lan.
Aa.
Bip. Bip ne lan? Oo baba. Hey! Beni niye sandalyeye oturtmuyorsunuz? Allah Allah ya.
Hayır abi, gözünden çıkarmayacaksın.
Koydum çocuğu. Örümcek mi örümcek yok değil mi? Aa!
Ben böyle bir duruş görmedim daha.
Bu çocuğu. Bu çocuğu. Ey! Ananı.
<laughs> Pozisyona bak.
Aa! Beyler benim başım dönüyor. Beyler. Beyler.
Ben tutacağım bir şey olursa. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Başım dönüyor lan. Ah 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 ananı.
Sıkıntı yok.
Seni koyayım ben. Yarın senin.
Güzel, nasıl yolculuk? Anlat bize gördüklerini.
Anan var şurada. V R ama. Av av.
Aha yine fareler falan.
Hani fare yoktu?
Yerde yerde.
Siktir kağıthane. Aa, İzmir fuarı. Hop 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 bir şeyler geliyor. Wow wow. Senin a**ım ha. Oğlum küfür ettirme ya. Bilal Hamzi V R deneyimi. Zombi gibi ananı s*** ya. Ne diyorsun baba?
Ananın ki.
Bak yine ana. Au.
Şu tarafa gel, masa var orada.
Oğlum. Aa.
Aşkım. Şimdi bak burası Jurassic Park gibi bir ortam. Tyrannosauruslar var burada. T-Rex var. Aa bak otoburlar.
Çek! Allah Allah ya. Durdu oyun.
Manyak mısın? Arı sağlıktır amına koyayım.
Yine böcek. Ağzınıza sıçayım. Her tarafta şey var. Her taraf. Aa! Oğlum ne gazı? Tepemde arı var be.
Dondu anası sikinde.
Orada biliyormuş gibi konuşuyor amına koyayım. Bas abi bas abi. Ulan Face.
Öncelikle bakir topraklarımıza hoş geldiniz.
üç yüz altmış derece dönebilirsin yani.
Burası. Aa bak. Tanıdın mı?
Tanıdım.
Kimmiş?
Teyzem amına koyayım. İlk teyzem. Taş geliyor.
Gelsin. <laughs>
Dikkat et, o çarparsa oyun biter.
Birazdan Silence Beach'e ulaşacaksın.
Hocam Momo Beach'te inebilir miyiz? Sakın. Hayır.
Vur abi, vur ona.